Evet. Saygıdeğer oyunumuz kayıt alıyor değil mi? P S V Eindhoven'a elenen Galatasaray'ı devraldığım Football Manager iki bin yirmi iki macerası. Yani ben gerçekte kastediyorum. Aynı kadroyu bana teslim ettiler. Ve Şampiyonlar Ligi maceramızın grup aşamasındaki son maçındayız. Madrid'deyiz. üç sıfırlık bir üstünlüğümüz var. Saygıdeğer değerli takipçi arkadaşlar. Gerçi Real Madrid tam az kadroyla çıkmamış gibi. Benzema'sı falan yok ama niye öyle yaptı? Gruptan çıkmaya gerçi ha garantiledi, doğru. Ama biz Real Madrid'i Madrid'de farka boğuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz işte Uğur Hoca'nın farkı her zaman anlatıyor. Büyük hoca olmak meziyet ister. Görüyorsunuz. Üzerimde çok büyük bir yük var. Bunu tabii yerine getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Çok çalışıyoruz, çok uğraşıyoruz. Yani ben bu arada bu maç nereye gidiyor abi? Ben iki sıfırdı, üç sıfırı hadi belki zorlardık diyordum ama maç beş sıfır oldu. Şaka mı bu? Şaka mı bu? Ee, nasıl ya? Vinicius Junior <laughs> adam artık as oyuncusu sokmaya başladı. Kim vardı? Ancelotti mi vardı? Bu maçtan sonra Barcelona kapımda. Hemen Uğur hocam lütfen ne istiyorsanız hazırız. Takımın başına geçin. Bu Real Madrid'i siz bu hale getirdiyseniz Galatasaray'la. Bir dakika abi. Jovic tamam. Isco, Kroos var. Ya bunlar... Ha, bak mesela bu as oyuncusu değilmiş. Peki. Peki benim asıl sorum şu. Benzema falan niye kadroda yok? Mesela Modric'i almamış değil mi? Modric yoktu kadroda. Bak ha satış listesine koyduğu adamları oynatıyor. Kaç para istiyormuş sen? Oha, Mariano'ya bir nokta altı milyon euro istiyor. Ama burada tabii Mariano nasıl bilmiyorum. Isco satış listesinde. Isco fena değildir ama. Neyse az kadroyla çıkmamışlar tam olarak da. Gerçi bak kadroya bakarsan kadroda çok hani as diyeceksin ha belki ha, Marco Asensio falan oynuyorsa biraz daha iyi olabilir ama yedek oyuncularıyla oynuyor. Yani böyle paf takım falan da değil. Genç takım değil de. Bana ne kardeşim, beni ilgilendirmiyor. Ben Galatasaray olarak ciddiye aldım. Karşımda Real Madrid var dedim. Az takımımla geldim. Ciddiye aldım. Temkinli oynuyorum. beş sıfır öndeyim. Beni ilgilendirmez. Ama tabii bizim takım şimdi olayın ciddiyetini bırakmasın da. Yani çok mutlular. Bir şey de demek istemiyorum abi. altı yatın falan diye çok ısrar edesim de yok.
Aman aman aman. Böyle beş sıfır bitse ne iyi olur değil mi? Sükse olur ya baya. Yok mu kardeşim böyle skorlardan sonra bu oyunda kapıma hemen gelsin bir büyük kulüp desin. Hocam siz hayırdır ya, bir dakika ya. Tam aradığımız tipte bir hoca. Ama bir Real Madrid atakları izlemeye başladık. Ben gol yememek için birkaç hamle daha yapayım. En iyisi. Ee, şimdi bir saniye arkadaş. Tempoyu düşür. Karşı presini yap. Biraz daha rakibi oynatmamaya yönelik oynamak lazım. Zamanı da biraz daha fazla geçirelim. Bak bir de böyle bir tempoyla oynayıp beş gol atmak da ayrı bir ironi oldu Real Madrid'e. <laughs> Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi tarihindeki en farklı skoru kaç acaba ya? Şu an onu mu yaşatıyorum ben? Bunu da merak ettim. Bir bakacağım şimdi. Saygıdeğer arkadaşlar. Bu özet tarzında bir video olacaktı. Madrid maçında buna denk getireyim dedim. Ha bu arada oyuncu değişikliği yapmadık. Dakika kaç oldu? Ben bir yandan Madrid'in farklı skorlarına bakacaktım. Arda'yı oyuna alalım. Arda Real Madrid'i sever. Cicaldau. Onu da oyundan alalım. Morutan yerine girsin. Asun Chao. Bir daha aklını başına alsın. Saygıdeğer Ancelotti. Hele yedek kadroyla falan çıkmasın. Böyle dersini verir gönderirler. Bak beş oyuncuyu birden değiştireceğim neredeyse. Tekte. Yapalım böyle bir şey. Bir önceki Trabzon maçında da benzer hamleyi yaptım. Bu maça az kadroyla çıkabilmek için yorgun argın gelmesin oyuncular diye. Nelson çok yorgundu. Dinlenmesi gerekiyor diyordu. Acaba çok da yormasak mı? Genç oyuncu Kaan Arslan'ı oyuna alıyorum. Evet abi, bir anda beş değişiklik. Bu çok tercih ettiğim bir şey değil ama yetmişinci dakikaya kadar oyuncu değiştirmemişiz. Bu saatten sonra şey edebiliriz. En farklı yenilgi Şampiyonlar Ligi yazar mı? altı sıfır yenilmiş Bayern Münih'e karşı. Aa, yo Galatasaray, ne Galatasaray ya? Galatasaray altı sıfır yenildi diyor. Ha şey bu. Galatasaray Real Madrid'e şey kırk yedi yıl önce Bayern Münih'e altı sıfır yenilmiş. Sonra Real Madrid tekrar yenilmiş diye onu hatırlatıyor. Ben onun rövanşını alacağım. Bir gol daha. Haydi çocuklar. Ulan hücum ağırlıklı mı oynasak acaba? Biraz hücum ağırlıklı oynayalım. Şu e, zaman geçirmeyi biraz daha kontrollü yapalım. Bak bu ters psikolojidir arkadaşlar. Yani topu daha çok kontrol edeceğiz. Rakip daha fazla pres yapacak. Daha fazla top kapmak isteyecek. Açıklar verecek. Ondan sonra biz de gol deneyeceğiz. Zaten bu tür büyük maçlarda onu kullanıyorum. Zaman geçirmeyi çok da etkili oluyor açıkçası. Ama takım ciddiye alır mı onu bilemem şu anda. altıncı gol için. Bir deneyeceğiz.
Birkaç pozisyon yaşanabilirse arkadaşlar. Kim oldu? Oğlum rövanş alacağız Real Madrid'den. Bir gol daha. Alçaklar. Saldılar maçı ya. <laughs> Altıncı gol atmak istemiyor Galatasaraylı futbolcular. Hayda. Şimdi kontra mı? Çok güzel. Gerçi son saniyeler herhalde. Buradan sonra pozisyon olmayacak galiba. Son gösterdiği atak oluyor. Sakin oğlum. Sa- güzel. Oyna öne. Altıncı golü bir zorlayalım. Bir kontra bir şey deneyelim. Haydi. Adamlar altı sıfır yenmiş. Rövanşını alsaydık. Gerçi hadi topla çıkar. Biz bir sıfır yenmiştik. Bir de şimdi beş sıfır yendik. <laughs> Toplamda rövanşı aldım. Evet. Galatasaray Real Madrid'i beş sıfır mağlup ediyor abi. İspanya'da işte Uğur Hoca'nın aslanları görüyorsunuz. Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Ee, öyle değil. Ya şöyle diyelim de bari. Ne demek kimse bize şans vermiyordu ya. Uğur Hoca'nın olduğu yerde Uğur Hoca'nın olduğu yerde asla ve kat'a pes etmek yok. Gördünüz, Real Madrid'i paramparça ettik. Ve grupta altıda altı ile birinci olarak gruptan çıkmayı başardık. Efsane bir sonuç elde ettik. Gerçekten takımdan çok memnunum. Güzel bir futbol ortaya koyduk. Buyur abi, gruplardaki maceramız böyle. Şu maç, yani Sporting maçları benim için çok zor oldu. Efsane bir takım. Yani ben Ajax'ı, Real Madrid'i güle oynaya yendim. Ama Sporting Lisbon başıma bela oldu. Şu kırmızı kart olmasaydı pozisyonum yoktu. Sürekli Lisbon atakları vardı. Bir kırmızı kart yediler. Ondan sonra maçın rengi değişti. Bütün at, bütün gücümle yüklenmeye başladım. Kanat oyuncuları falan ileri, ileri çıkardım. Ondan sonra maçı çevirmeyi başardık. Diğer maçlarda da akıllı tempolu oyunda efendim bir sıfır galibiyetler falan derken şu maçta da geriye düşmüştük. Bak iki kere geriye düşüyoruz. Ondan sonra maçı çevirmeyi başardık. Böyle sonuçlar. Efendim bir değerlendirmesini yapalım. Ligin ortasındayız. Değiliz. Ortasında değiliz tam olarak. Birkaç haftası kaldı. Şu ana kadar şey <laughs> Fenerbahçe değil. Galatasaray kariyerimde sadece bir yenilgim var. O da evet, ironik tarafı maalesef P S V Eindhoven oldu. Ya P S V Eindhoven'la oynadığımız şu maç, maçın normal süresi iki bir sona erdi. Yeni Şampiyonlar Ligi, daha doğrusu Avrupa Kupalarındaki sistem gereği deplasman golü avantajı yok ya. iki bir iken maç uzatmalara gitti. Biz uzatmalarda golü bulduk ve o şekilde Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmayı başardık. Burada kaldık, doğru. İlk maçı da bir sıfır. Bu arada P S V maçları benim için çok zor olmuştu. Taktiği oturtmaya çalışıyorum.
Skorlarımız da şu an için böyle. Son haftalarda özellikle takım iyice iyi oynamaya başladı. İstediğim futbolu sergilemeye başladı. Şimdi taktikten bahsedelim. Arkadaşlar genelde taktik mevzusuna çok takılıyor. Ben daha önceki Football Manager videolarımda da söylediğim gibi e, bu oyunda taktik mesela, tabii taktik, bazı taktikler gerçekten hani takıma uyguluyorsun, aa, güzel sonuçlar alabiliyorsun ama e, kendinizle bir taktik oluşturduğunuzda uzun vadede bunu sabırla beklediğiniz anda takımınız da iyiyse, inanıyorsanız bir şekilde takım gerçekten onun hakkını vermeye başlıyor. Ben F M yirmi birden itibaren bir dört üç üç üç, fazladan üç söyledim. dört üç üç demeye çalışıyorum. Bir F M'de böyle bir hastalığım başladı. dört üç üç bak <laughs> defalarca söylüyorum. <laughs> Ondan sonra normal dört iki üç bir oynamayı seviyordum oyunda ama baktım etkisi biraz azalmış gibi, özellikle ofansif oyun kurucudan çok verim alamadığımız için dört üç üç denemeye başladım ve çok iyi sonuçlar elde etmeye başladım. Özellikle Portsmouth kariyerim var F M yirmi birde. Belki bir ara onun da özetini yaparım sizlere. O alt liglerden aldığım takımla Premier Lig'de çok da iyi sonuçlar elde etmeye başladık. Takımda çok üst düzey bir değişim yok. Kiralık oyuncularla falan idare etmeye çalışıyoruz hala ama e, üst sıralar oynuyorum. altıncı sıradaydım en son, yanlış hatırlamıyorsam. E, tabii F M yirmi iki çıktığından beri bunu oynuyoruz. Burada da işte benzer taktiği uyguladım ama burada birkaç değişiklik de yaptım tabii. Özellikle burada dikkat ettiğim şey, oyunda tecrübe edindikçe, tabii bu oyun için söylüyorum özellikle, dengeli oyun planının takım yapısının bu takım için çok faydalı olduğunu gördüm. Akıcı denedim, çok akıcı denedim. Katı katı savunma kısmında işe yarıyor zaten katı savunma, yani katı yapının an, özelliği de o. Savunma oyunlarınızda sizi etkili bir hale getirsin diye. Ee, burada ise akıcı ve çok akıcı çok faydalı olmadığı için dengeli bir oyun yapısına istinaden bir kadro oluşturma derdim oldu. Ve bu şekilde gerçekten iyi bir sonuç aldım. Ee, bir Galatasaray'la iki kariyer denedim başlangıç kısmında. Bir tanesinde iyi sonuçlar aldım ama ondan sonra takım düşmeye başladı ve toparlayamadık. Biraz forvet konusunda sıkıntı yaşadık. Bir de ben kadro planlamasını tam istediğim gibi yapamadığım için e, sıkıldım açıkçası. E, ondan sonra bir tanesinde çok başarısız bir başlangıç olmuştu. Bu üçüncüsü, bunlardan çıkardığım dersler sonucu bir taktiksel sistem oluşturdum ve buna yüklendim. Özellikle ilk iki denememde şunu fark ettim ki Galatasaray'a oynattığı hazırlık maçlarının pek bir faydası yok. Ve hemen kısa zaman içerisinde bir Şampiyonlar Ligi ön eleme maçı olduğu için basit takımlarla arka arkaya maçlar yapıp hem taktik uyumunu arttırmak hem takım içi uyumu arttırmak için Bulunmaz bir fırsat olduğunu düşündüm ve yüklendim. Olabildiğince zayıf takımlarla hazırlık maçları yaptık. Ve bundan sonra tabii Celtic gibi takıma karşı bu maçta iki sıfır öne geçip iki iki bitirmiştik galiba tabii. Ee, yani çok üstün futbol oynayarak başlamıştım zaten. Ama e, Sparta Prag gibi bir takıma karşı çok zorlandık. Orada turu geçmeye başardık. Takım işte bu taktiğe alışmaya çalışıyor dediğimiz dönemdeydi. Ve sonunda takımın şu an taktiği oturdu. Şampiyonlar Ligi gruplarından itibaren altıda altı ile e, grubu lider tamamlamayı başardık. Güzel bir futbol oynuyoruz. Zaten az önce de gördünüz, gerçi Real Madrid yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkmıştı ama şimdi kısa paslı düşük tempolu oynuyoruz. Aslında bu oyunda yüksek tempoda şu dört dört iki var. Benim Fenerbahçe kariyerimde artık yeni bölümler, bu video e, belki denk gelmemiş olabilir ama spoiler gibi olacak. Bir dört dört iki taktiğimiz var. Burada yaratıcı forvet, burada da pivot forvet var normalde ama Galatasaray'da yaratıcı forvet oynatabileceğim oyuncu bulamadığım için bu şekilde bir e, düzenleme yaptık. Burada çok faydalı bulamadım dört dört ikiyi Galatasaray'da. Daha çok bu taktikte oynamak benim işime geliyor. Ve maçlarda gole ihtiyaç duyduğum anlarda işte şu bekleri ileri çıkarmak, defansif oyun kurucu çıkartıp yerine bir forvet sokmak gibi hamleler gerçekten iyi sonuçlar veriyor. İşte kısa pası kaldır, ondan sonra hücum genişliğini değiştir, şu oyun stilini değiştir, kaldır onların hepsini. Ondan sonra savunmayı, hücumu öne çıkar biraz daha. Pres şiddetini arttırabilirsin veya presi öne aldıktan sonra rakip kaleciye baskı, onun arkasına karşı pres ee, ve bunları uyguladığınız anda çok güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Tabii gönül ister ki karşı presi vesaire burada açayım ama o zaman takımın yoğunluğu ve yorgunluğu artmaya başlıyor çok hızlı bir şekilde ve dakika işte böyle kaç kırklarda falan takım dökülmeye başlıyor. Yani maçı başından itibaren domine etseniz bile yorgunluk seviyesini biraz da olsa düşürmezseniz taktiğinizde o zaman maçın geri kalanı işkenceye dönüşebiliyor. O yüzden karşı presi mesela kullanmıyorum elden geldiğince. Büyük maçlarda normalde oynadığım futbol bu, taktik bu ama büyük maçlar denk geldiğinde bunu temkinli olarak başlatmam yeterli oluyor. Duruma göre şu mesela Emre Kılınç'ın hücumsal bir direktif vererek oynatabilirsiniz. O da katı savunma şey katı takım yapısına döndürür. O da temkinli oyunda biraz daha güven veren hareketlere neden olabiliyor. Stoperde pasör stoper kullanma alışkanlığım vardı. Bu da zaten o F M camiasında çok kullanılan, çok tercih edilen bir e, rol savunma için. Ama bu oyunda nedense bir problem görüyorum sürekli. Pasör stoperler hiçbir işime yaramadı. E, ve onun yerine zaman zaman denediğim çakılı stoperi Galatasaray'da kullanmaya çalıştım. Standart stoperle birlikte ve yani buradaki derdim Uzun toplar atmayacak. Sadece kısa paslarla önündeki defansif oyun kurucuyu besleyecek stoperlerle oynamaya çalışıyorum. Genelde risk almasınlar diye bir çabam var. Savunmada top kaybedilmesin diye ve bunu başardıktan sonra zaten hücumda bir şekilde o yaratıcılık ortaya çıkıyor. Transferde ise bu benim çöp diyeceğim Galatasaray futbolcularla yollarımı ayırdım. Hem maaş bütçesinde problem yaratıyorlar hem de işte yabancı sınırı var yok oynatmayacağım vesaire düşündüğüm oyuncular vardı. Bunlarla yolları ayırdık ve yerlerine sadece bir tane transfer yaptım. O da Alexander Mitrovic. Benim Newcastle'dan öğrencimdi bu saygıdeğer kardeşimiz. Ve Galatasaray'a bir forvet arayışındayken aslında en iyi tercihimin o olacağını fark ettim. Şimdi Mbaye Diang, şey Diagne Diang diyorum çünkü sinek geziyor etrafında, alçak. Diagne, ondan sonra bu Muhammed Mustafa çok yeterli oyuncular değil takımımız için bitiricilik anlamında. O yüzden bir forvet ihtiyacımızın olduğunu gördüm. Aslına bakarsanız daha üst düzey bir Mezzala veya ofansif oyun kurucu alsak orta sahaya bambaşka bir Galatasaray olabilir miydi bilemiyorum. Ama takım şu an oturduğu için ve Cicaldau da çok üst düzey bir performans gösterdiği için açıkçası doğru bir tercih yaptığımı düşündüm. Yani bütün parayı bir forvete yatırarak çok doğru bir iş yaptığımı düşünüyorum. Mezzala normal şartlarda benim futbol kafamda burada bir Mezzala oynaması çok saçma gelse de, yani burada bir ofansif oyun kurucu alıp takımı ileri taşıyacak bir oyuncudan ziyade Mezzala işte kanatlara da kayan bir oyun kurucunun olması çok saçma geliyor ama F M'nin uzun zamandır çok güçlü bir rolü bu Mezzala rolü. Daha önceden de size Arsenal kariyeri göstermiştim F M yirmi birde. Orada Savanier özellikle almak istediğim bir oyuncuydu. Israrla söylüyordum ve onu aldıktan sonraki Arsenal'deki performansını sizlere gösterdim. E, Feyenoord kariyerimde almaya çalışıyordum değil mi? Ha öyleydi pardon. Arsenal'de zaten başladığım gibi aldığım bütçe vardı. Adam efsane oynadı yani. Dünyanın asisti var, goller var. Adam daha ne yapsın diyorsun. Mezzala böyle çok güçlü bir rol futbol menajerde. Ve burada da Galatasaray'da Cicaldau'yu bir dünya yıldızı haline getirdi. Şu istatistiklere bakar mısınız? Bu bir orta saha oyuncusu. on iki maç dört gol yedi asist. Şampiyonlar Ligi'nde yapıyor bunu. Ligde de on bir maçta altı asisti var. Çok da fazla yorum yapmaya gerek yok. Önüne de işte Mitrovic uzun araştırmalar sonunda diyormuş. <laughs> Gerçekten araştırmalar yaptım. Bundan açıkçası şeyden de yardım aldım. Bu bir database sitesi vardı. Oradan oyuncu araştırdım sürekli forvet alabileceğim F M yirmi iki için. Ve gittik geldik baktık derken en iyisi Mitrovic dedik. Çünkü bir hafta içinde falan görüşmelere başlamam gerekiyordu ki oyuncu gelsin ısınsın sonra Şampiyonlar Ligi'nde oynatabileyim. Kadroya kayıt edip oynatabileyim mi diye bir derdim vardı.
Nitekim Mitrovic'te karar kıldım, risk aldım. Mitrovic zaman zaman yetersiz performanslar gösterse de özellikleri itibariyle çok güçlü, çok iyi bir forvet. Ama işte o performansını genelde gösteremiyordu. Ancak Uğur Hoca'nın tabii kontrolü altında kendisi efsane bir futbol oynamaya başladı. Galatasaray'da kendini yeniden buldu. Şuraya bak, yirmi yedi maçta üç gol. Şu an on üç maçta on iki gol. Daha da iyi performanslar gösterecektir diye düşünüyorum. Ve böyle bir maceramız var Galatasaray'la. Yolculuğumuza devam edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde çok flash bir sonuç. Real Madrid'i yendik. Oynanan futbol genelde üst düzey, rakiplere karşı çok agresif, baskılı ve pozisyon da veriyorum aslında. Pozisyon da veriyoruz. Temkinli oynadığım maçlarda biraz daha kontrole gidiyorum ama pozitif futbol oynadığımda gariban dediğimiz takımlar bile pozisyonlar bulabiliyor bize karşı. Sonuç olarak takımın taktiği dediğim gibi bu şekilde. Oyuncu rolleri açısından çok fazla ellemiyorum. Sadece işte bu adama da daha fazla hücuma çık demişiz. Burada bazen Regista deniyordum. Regista'nın seçme nedenim de e, hücuma çıkarma rolü verebiliyorsun ki burada kalabalık artınca dört üç üç daha verimli olabiliyor diye. Diğer rolleri de şöyle göstereyim. Burada libero kaleci kullanıyordum ama libero kaleci sürekli topu uzun oynuyor ve uzun oynadığı topların birçoğunu da kaybediyoruz. O yüzden e, ondan vazgeçmek durumunda kaldık bu taktikte ve daha da iyi bir tercih oldu. Kaleci, yani normal kaleci rolünde oynatmak. Libero kaleci de çok fazla pas hatası yapıyor. Bilginiz olsun. Bu da savunmadan zaten çıkarken pas hataları sorunu vardı. Pasör stoperlerle bir de libero kaleciyle oynarken. Ee, benim canımı çok yakmıştı. Bu haliyle açıkçası savunmada pas hatalarıymış. Yok savunmadan çıkamadık, topu çıkartamadık gibi sorunlarımız da kalmadı. Sizlere de böyle tavsiye ederim. Tabii denersiniz, belki tutturamayabilirsiniz ama bu taktikle elden geldiğince antrenmanlarda yoğun bir şekilde tabii çalışmak gerekiyor. Başlangıçta full zaten taktik antrenmanı yaptık. Size de tavsiyem o. Taktiğin hızlı bir şekilde gelişmesi lazım. Ondan sonra zamanla hücum varyasyonları için, işte büyük maçlar için büyük maç antrenmanları vesaire, takım çalışmaları, bunları yapmanıza yarar var. Ama bir problemi de şu bu taktiğin. Oyuncular çok yoruluyor. Sürekli dinlendirme moduna girmek istiyorlar. Bunları da tabii nasıl engellersin? Çok zor. Ben ara ara böyle izinler veriyorum bir gün bu oyunculara. Sıkışık maç dönemlerinde özellikle. Ki sonraki maçta da ilk on birde oynatabileyim diye. Efendim, durumlar böyle. Sorularınız varsa yazabilirsiniz. Ben çok eğlenceli buldum. Galatasaray'ın bütçesi çok çok iyi geldi. Ha bir de antrenör ekibine bakacaktım ben.
Antrenör ekibim de böyle. Galatasaray çok zengin başlıyor. on sekiz milyon euro bütçeyle başlıyor. Bir de çok yüksek maaş bedelleri sunabiliyor e, antrenörlere. sekiz tane de antrenör limiti var. Bu açıdan ligin işte en iyi antrenör ekibini kurabilme şansına eriştik. Bir tane performans analisti ve şu analiz sorumlusunu aslında almak lazımdı ama hala ilgilenmedik. Gözlemci ekibi çok güçlü. Çok güzel öneriler de geliyor ama ben herhangi bir transfer yapmayı düşünmüyorum. Mali durumumuz şu an bu şekilde. O da az önce de dediğim gibi işte yirmi milyon euroya Mitrovic aldığımız için böyle oldu. Ve transfer bütçesinde yüzde yirmi beşi şey yani yaptığım satışlardan gelen paranın yüzde yirmi beşini aldığım için maalesef gelir anlamında çok iyi bir seviyede değiliz. Devre arasında rica edeceğim kulüp başkanına. Yani aslında kulüp başkanı biraz öyle saçmalık da var oyunda. Ya antrenör sayısını arttıralım diyorum. Portsmouth'u gitmişim. Hangi kümeden aldığım belli değil. Premier Lig'e çıkarmışım. Ya diyorum ki iki tane antrenör alalım şu takıma. Adam kabul etmiyor. İstifa edeceğim diyorum. Tamam diyor, et. Yolun açık olsun o zaman diyor. İnanılır gibi değil ya. Dur bakalım şimdi Burak Bey umarım akıllıca bir hareket yapar. Takımı bu kadar üst seviyeye getirdim. Transfer bütçesini yükselt. Soralım mı? Belki bunu kabul... Yok ya, nerede kabul edecek? Takımın bütçesi yok deyip kabul etmez. Şurada bir antrenman da çalışması şey edelim. Aynı zamanda. Son günlerde çok fazla gol çalışması yaptık. Bunun verimini de Real Madrid maçında bol bol aldık diye düşünüyorum. Ee, genelde böyle takımlara karşı oynadığımızda oyunu tamamen rakip sahaya yığabiliyoruz. Ama o bitirecek sorunu işte zaman zaman puan kayıplarına neden oluyor. İşte sıfır sıfır biten maçlar. İşte bir bir, bir sıfır geriye düştük diye hatırlıyorum bu maçta. bir biri bulduk ama ikinci golü dünyanın pozisyonuna girip atamıyorsun mesela. Şuradan göstereyim size. Kaç tane atak yapmışız? yirmi bir tane atağım var. Dünyanın pozisyonuna giriyorum ama yok, olmuyor. O yüzden bir bitiricilik derdimiz de yok değil. Başkan ne diyorsun başkan? Başkan! Başkan lütfen şu bütçe işini bir halledelim bak. Daha şeyin bonservisini almadım. <laughs> Gustavo'nun neydi? Asunchao. Şunun bonservisini alacağım. Adamın değerine bak. Ee, buraya değil, hayır. üç, kaçtı? üç dört milyon bak. dört milyon euroya alabiliyorum. Adamın değerine bakar mısınız? otuz milyon euroya kadar çıkabilir diyor. Yani bir dört milyon euro verip bu adamı alamazsam başkanım sana yazıklar olsun diyeceğim yani. Halil Dervişoğlu'nun zaten öyle bir maddesi yok. Açıkçası Muhammed Mustafa'yı da pek istemiyorum. Genç oyuncu belki ama Ya işte ona da üç milyon euro vermek lazım. Halil'in öyle bir maddesi yok. Devre arasında Cagney'i satabilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Cagney'den kurtulmam lazım. Aslında iyi bir performans göstermiş görünüyor. Sonradan oyuna girdiği maçlardaki elde ettiği veriler bunlar. Ee, ve şunu da söylemem lazım. Gol de atmamış durumda. Bir tane asisti var sadece. sekiz maçta yine de yedi puan gayet iyi. Demek ki bir işe yarıyor oyuna girdikten sonra. Bu arada yüzde kırk yaptı. Transfer bütçesi arttırıldı. Ne? on beş milyon euro başkanım ya. Arkadaşlar çok şanslısınız Galatasaraylı arkadaşlar. Kulüp başkanınız çok zeki bir adam. Bakın görüyorsunuz Uğur Hoca takımı Şampiyonlar Ligi'nde grup lideri yaptı. Ama var ya ne para kazandık biliyor musun? Kar zarar dengesine bir bak bakayım. Ne diyor oyun? Ee, otuz sekiz milyon euro vergiler dahil zarar, kar. Ne diyorsun ya? Artı işte kırk üç milyon euro karımız var değil mi? Gider eksi de, yani eksi gider artıya dönüşüyor falan <laughs> diyor şimdi. Yok ya, dünyanın geliri var bende şu an. Büyük bir kar elde ettim. Yani şuraya bakarsan bu sezon otuz kaç otuz sekiz milyon euro kar yapmışım takım için. Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi sonuçlar elde ettik. Her maçı kazandık. Ondan sonra gruplara kaldık önce. Sonra üst tura çıktık falan. Bunların ciddi bir geliri oldu. Bu para çok güzel oldu benim için. Oyuncu satmakta zaten, daha doğrusu sattığım oyuncudan gelir elde etmekte zorlanıyordum. Şimdi Asunçao'nun bonservisini artık alabilirim. Hiçbir sorunum olmadan dört milyon euro bedavaya alacağım adamı. Ee, belki Muhammed'i de alabilirim. Sizlerin tavsiyesini alayım. Sizce Muhammed Mustafa'nın bonservisini almalı mıyız? Galatasaraylı arkadaşlar, özellikle sizlerden de yorum bekliyorum. Bence almak yanlış. Şu özelliklerde bir oyuncu yerine üç milyon euroya gene daha iyi bir oyuncu bulabiliriz. Genç oyuncu. Pivot forvet olup da. Bilemiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu lütfen beğenelim.